Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle beraber belirteç yapacağız. Belirteç bir maddenin asit mi yoksa baz mı olduğunu anlamamıza yarayan araçlardır. Belirtecimizi evdeki malzemelerle yapabiliriz. Kırmızı lahana alacağız ve kırmızı lahanamızı bir güzel şöyle doğrayacağız. Bir tencereye kabımızın içerisine koyacağız. Sonra içine ben sıcak su koyuyorum ve bunu bir süre kaynatacağız. Kaynadıktan sonra suyumuz güzel böyle mor bir renk alacak. Onu bir miktar 30 dakika soğumaya bırakacağız. Sonra da evimizde bulunan malzemeleri asit mi baz mı olduğunu anlamak istediğimiz tüm malzemeleri deneyebileceğiz. İşte limonu deneriz, karbonatı deneriz. Limon burada asittir. Nereden biliyoruz? Asitler ekşidir çünkü. Karbonatı deneriz. Karbonat bir bazdır. Ya da deterjanlar, yani sabun deneriz. Onlar bazdır. Hangi renk aldığına bakacağız. Şimdi kaynaması için bir miktar beklemek zorundayız. Mor lahana suyumuz kaynadı. Bakın rengine. Evet. Şimdi ben bunu bir bardağın içine alacağım. Ve deneylerimizi yapacağız. Merhaba. Bardağa koydum kaynattığımız lahana suyumuzu. Aslında birazcık soğumasını bekleyebilirdik. Ancak ben biraz sabırsızlandım. Siz kaynattığınız lahana suyunu bir kavanoza koyup istediğiniz her yiyeceği deneyebilirsiniz. Yoğurdu, başka portakalı deneyebilirsiniz. Diş macununu deneyebilirsiniz. Çamaşır suyunu deneyebilirsiniz. Merak ettiğiniz her şeyi deneyebilirsiniz. Ben şimdi burada mor lahana suyumuzun asitte ne renk, bazda ne renk olduğunu göstereceğim size. Siz de evdeki eşya malzemelerle deneyerek ne renk olduklarını, rengine göre yiyeceğinizin asit mi baz mı olduğuna karar vereceksiniz. Limon asittir dedim. Asitler ekşi bir tat verirler. Şimdi koyuyorum. Bakalım güzel bir renk oluşacak mı merak ediyoruz. Evet, çok güzel bir pembe renk oluştu. Demek ki asitlerle pembe renk oluşuyor. Şimdi bazları deneyelim. Bu da baz. Evet, gerçekten güzel renkler. Siz de evde merak ettiğiniz tüm malzemelerle ailenizle birlikte nelerin asit, nelerin baz olduğunu tespit edebilirsiniz.